Evet arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün bu videoda sizlerle birlikte herkes tek atacağız. Şöyle bir hazır bekliyorum. Hazır. Diviza. Hazır verin. Şöyle bir herkes tek modu atalım dedik arkadaşlar sizlerle birlikte. Hemen şöyle başlattım arkadaşlar. Oyun başlatılamadı dedi. Hayırdır? Pull Est. Hazır abi. Başlattım abi şöyle hemen. Şöyle arkadaşlar elimize artı 3 yaptık. Boksör girdim değil mi ben? İnşallah boksör girmişimdir. Unuttum çünkü. Ne forvet miydim ben? Forvet girmişiz ya. Neyse. Boksörde elimize artı 3 yaptık arkadaşlar. Şöyle bayağıdır bir oynuyoruz bu arkadaşlarla bu takımda. Bakalım ne olacak. Şöyle birinci kilimizi aldık. Aslında 2 kill alacaktık. Şöyle kaçalım. Kaçalım. 54'te kaçacaksın abi. Can lazım. Şöyle canımızı dolduralım arkadaşlar. Yavaş yavaş gidelim şöyle. Şöyle <laughs> yakalamaya çalışıyorum. Küt. Kaçtım abi tekrardan. Aga herkes tekte skill almadan girmeyeceksin. Hayranım şu sizin kaçma kitlenize ya. <laughs> Adam kaçmama alışmış ya. Öyle bir dalıyor ki. Şurada bir afık var. Ondan bir skor alalım. Afıktan skorumuzu aldık şöyle. Aga kaç. Kaçalım. Şöyle boksör alamadığımız için performansımı gösteremiyorum. Ölmemeye çalışacağım. Yapacak bir şey yok. Yakalandık. Kaçabilecek miyim? Kaçtım. Son anda kaçtım. Canımı doldurmam lazım. Uzakçı da yok. Şöyle görecekler mi beni, hemen bakalım. Eyvah eyvah. Kaçmam lazım. Derken yakalandık. Hemen boksörümüzü alalım arkadaşlar. Elimize artı 3 basmıştık. Şöyle geçelim boksörümüze. Gençler bir de şöyle bir elbise çektik kendimize. Gel bakayım kardeşim sen buraya. Oha.
Aga. Kaç abi kaç. Bu ne lan? Oğlum elinde artı altı var adamın. Ya bırak peşimi. Lan bu ne?
Oh God!
Aga adam beni takip ediyor. Nasıl koşak gelin çavuz. <laughs> Aynen. Ben de alacağım şimdi bedava kill. Şöyle.
Kill.
Eyvah. Abi kapışmaya bak. Kapışmaya gel abi. Oynamalara gel. Dur. Dur geliyorum şimdi. Dur. Rahat ol. Şöyle. Vur abi özel gücü. Onu ben alayım. Onu bana ver.
Ultra kill.
Gel buraya gel. Seni bir... Hadi be, yakaladı beni. Abimiz yakaladı beni. Ulan ulan şey forvet. Köşede bekliyor <laughs> can azalsın diye milletin. Evet doğru. O da bekliyor, ben de bekliyorum. Yapacak bir şey yok. Şöyle dur geliyorum. Sen yere mi zıplayacaksın?
You are the last man standing.
Seni ben bir şöyle bir alayım kardeş. Gel buraya gel. Uç abi. Hadi be ulan, döndürdüm fareyi ama tutmadı. Skill'lerimizi alalım. Şöyle uygun bir zamanda gireceğim. Ulan senin. Ya bir yürü git aga. <laughs> Kaç kaç kaç. Kaç. Yoksa tutturacak. Şöyle geliyorum abi tekrardan. Abi siz yukarı çıkmıyorsunuz herhalde. Ay bombayı koyamadım. Forvet ultisi yedim. 5 kill'de kaldık. Abi kill alamıyorum. Adamlar 10 yapmış. Kepse bak anasını satayım. Sen nesin? Anladım ben. He, afık kesmiş bunlar. Ben de diyorum niye bunlar böyle, hemen kaçabiliyor muyum? Kaçtım. Ulan. Ulan senin var ya. Kaçabilecek miyim? Bakayım. Canımın dolmasını beklemem lazım. Şöyle oha şu canlara bak lan. Kim geliyor bana? Dol abi, dol abi, dol abi. Az bir vaktim kaldı. Doldum. Doldum. Işınlanmam lazım. Şöyle ışınlanayım abi. İkinci skillimi de aldım. Şu Azula'ya vurmamız <laughs> lazım. Canı azmış. Bak bak bak. Olmadı bu. Olmadı bu. Lan ne oluyor? Sal beni.
Aga siz nasıl bir şeysiniz ya? Ay! Ne oldu orada? Laga mı girdik? Kötü vurdular ha. Dur. Dur. Aga canlara bak. Lan oğlum nasıl da kaçıyorlar ya. Lan senin var ya ben. Kroşemden kaçtı. Gel buraya. Kaos sen kaybol. Aga benim de elim artı 7 olsa emin olun yani. Güzel bir sonuç çıkarabilirdim. Oy! Koçum! Aga <laughs> kartonu yiyen kaçıyor. Şu tüpe çok dikkat etmemiz lazım. Bana niye kill yar olmadı? Güzel. Incredible. Aga tüpe vuramadım kartondan. Ya bir yürü git ya. Dol abi, dol abi. Ver görünmezliği. Yakınımıza gelen var mı? Yok. Gel buraya. Şöyle. Çok fena vurdum. Yakalayabilecek miyim? Küt. Gir sen de içine. Hadi be ulan iyi yakalandık. Güzel vurduk ama. Dördüncüyüz. Üçüncü olabilirsek. Lan birinci olacağım lan gel. Hadi. Koydum hedefi. Kaçmak yok. Gel buraya gel. Şöyle vuralım abi. Hep sen var ya. Kanka. Vurayım sana şöyle. Hayır. Boksör boksör mü? Gel. Kanka benim ultimi yeme ama. Lan asist aldı be. O benim de biliyorsunuz değil mi gençler? Küt. Şöyle akıllılık edelim hemen. Lan. Selamünaleyküm. <laughs> Aga. Lan sen var ya. Ah. Abi vuramadım. Ya gitarcı ya. Abi gitarcı ya. Nedir ki yani? Çöp. Yani. Kanka nereye ya? Ha? Söyle bana bir mantıklı bir şey söyle ya bana. Lan vurdurmadı bana. O yine aşağı atlayacak değil mi? Aşağı mı atlayacak o?
Chaos gel buraya. Caps pardon kanka. Şöyle abi herkes giden gidene. La yürü git. Lan oğlum ne kadar beleşçisiniz lan. Abi. Abi emeğe bak. Aga. Adam <laughs> aldığım kili vermedi bana. Aga ya görüyorsunuz değil mi beyler? Lan oğlum bir üçüncü olamadık ya. Dur bakalım 20 saniyede alabilecek miyim? Alamam herhalde. Aynen. Şunu alabilirsem. Aldık abi. Aa üçüncü olamadım. Ah be. Verdik de üçüncülüğü Caps'e. Sıkıntı yok. Çok güzel videoydu oğlum. Çok eğlendim lan. Sağlık olsun. Hiç önemli değil. Gençler herkes tekin zevki çok ayrı bir mod yani. Çok ayrı oluyor zevki. Kesinlikle herkes tek oynayın arkadaşlar. Ölüm maçı da oynayın ama herkes tek çok farklı arkadaşlar. Yani tamamıyla kendi yeteneğinizi göstermeniz gerekiyor. Şöyle menüye döndük. Kolay gelsin aga. Size de beyler. Gerçekten güzel maçtı. Evet gençler, herkes teki göstermeyecektim size zaten. Amacım buydu. Şöyle gençler takım kuruyorum. O yüzden Discord gelmek istiyorsanız gelebilirsiniz. Aşağıya linki bırakıyorum. Ayrıyetten diğer modlar da gelecek. Diğer mod derken farklı bir başka bir mod kalmadı zaten. Normal ölüm oyunu maçları, rekabet maçları gelecek arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bazen konuşamıyorum arkadaşlar. Oyun içerisinde hiç konuşamıyorum. Dikkatimi toparlamam gerekiyor. Aslında hiç konuşmamam gerekiyordu ama sizin için konuştum. Videoyu uzun tutmak istemiyorum. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Öptüm arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.